Türkiye Büyük Millet Meclisi de son zamanların en renkli günlerini yaşıyor. Zira 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı nedeniyle bahçe çocuklara tahsis edildi. Kurulan standlardaysa çocuklardan çok milletvekilleri eğlendi. Özellikle Rıfkı ve Elizabeth vekillerin maskotu oldu.
Çok tatlı bu.
Ha, yeniyor mu?
Ay, Baksana şu.
Ay Cici.
tatlı.
Bence bir tane dinozor falan getirirseniz belki.
Şu arıları da çıkartalım.
Araya girmesek arı bu tanımaz etmez.
Milletvekillerinin coşkulu sevgisinin hedefinde egzotik hayvanlar var.
Artırıyorum cesaret testini.
Bir tane de yılan istiyorum.
Rıfkı ve kertenkele arkadaşı Elizabeth meclise adımını attı, vekillerin adeta maskotu oldu.
Çocuklara böcek sevgisini aşılamak için inşallah.
Bir şey olmaz ya, ne olacak yani?
Saffet Bey beni alabilir mi diyor Sayın Vekilim.
Yok, diyor ki ben diyor yerimi çok sevdim, kalayım biraz daha diyor.
İlk kez yakından gördükleri kertenkele ve böceklere karşı cesaretli olamayanlar da vardı.
Elimi almayın.
Neden? Alabilirsiniz bence. Sayın Vekilim bir şey olmaz ki.
Elini al bakalım.
Elimi al.
Öyle abi sen gazel okumak kolay. Ama iyi ki bizim burada yok. <laughs> Millet hamama giremez.
Yıllardır resmi törenlere ev sahipliği yapan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin bahçesi 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı için çocuklara ayrıldı. Ancak bu özel alanda eğlencenin keyfini çocuklardan daha çok milletvekilleri çıkardı.
Karpuz ekim diyorum ben de.
Neden karpuz?
Adana'nın simgesi gibi biraz karpuz.
CHP'li Ali Mahir Başarır da bebek yapma standının müdavimi oldu.
Kaş yapıyoruz değil mi? Oluyor mu?
Nasıl buldunuz bebeğin yüzünü?
Moral bozmayalım tabii ki.
Dudağını kırmızı yapması lazımdı.
Aa, dudağı kırmızı olmamış başka?